Selahattin Demirtaş, Leylan. Dipnot Yayınları. Başağa ve onun buğdaylarına, delale, dıldaya. Bazen gerçeği görür, kabullenmek istemeyiz. Bazen unutabilmek için gerçeği ararız. Bazen de yaşanan her olayda tek gerçek varmış gibi düşünürüz. Oysa gerçek herkese göre farklıdır. Olayları kendimize göre eğip bükerek öznel gerçeğimizi yaratmada üstümüze yoktur. Sonra da kendi yarattığımız gerçeklerin peşinden koşarız. Ya da kaçarız gerçeklerimizden. Gerçek dediğin tam olarak nedir? Hangimizin gerçeği avukat bey? Bunları gecenin bir yarısı Yenişehir Karakolu'nun avukat görüş odasında karşılıklı oturduğumuz avukatıma söylüyorum. Elinde tuttuğu tek sayfalık olay tutanağını mır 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 okuduktan sonra burada yazanlar gerçek mi Kudret? Sorusuna verdiğim cevap bu. Masada ikimizin dışında bir bardak soğuk, kaynamaktan katrana dönmüş çayla boş kül tablası var. Çay avukatın. İçince uykusu mu açılsın yoksa direkt ölsün mü diye getirdiklerini anlamak istercesine arada bir bakıyor çaya. İçmiyor ama akıllı adam. Sesine bir ton ciddiyet katıp devam ediyor. Bak Kudret kardeşim, barodan avukat istiyorum demişsin. Nöbetçiydim, aradılar, geldim. Saatten haberin var mı bilmiyorum ama felsefe dinleyecek halde değilim. Lisede gördüğümün haricinde felsefeyle pek işim olmadı. Ama ben sana burada yazanlar gerçek mi diye sorarken doğru mu anlamında soruyorum. Anladığımı belli eder şekilde başımı öne arkaya salladım. Avukat gevşedi biraz, azıcık da gülümsedi. Dedim, ah, doğrular doğrular. Tabii ya, gerçekler her zaman doğru olmayabilir. Doğrular da gerçek. Orada yazılanların tümü doğru da olabilir, yanlış da. Nereden baktığına bağlı. Hangimizin doğrusu avukat bey? Kime göre, neye göre doğru? Burnundan derin bir nefes aldıktan sonra Allah var. En sakin haliyle konuştu adam. Anlıyorum kardeşim. Gerçekten anlıyorum seni. Yalnız bana bak. Baro sadece avukatlık hizmeti verebiliyor. Nöbetçi psikiyatrist istiyorsan başka yeri aratacaksın.
Tam kalkmaya yelteniyordu, kolundan tuttum. Dur dur, hemen kızma avukat bey. Orada ne yazıyor ki? Birkaç saniye yüzüme bakıp derin bir of çektikten sonra tutanağı özetle anlattı bana. Gece saat on bir civarında bir apartmanın ikinci katındaki dairenin zilini on iki defa çalıp çalıp saklanmışsın dedi. Ee sonra dedim. En son ev sahibi adam pencereye çıkınca ona kar topu fırlatmışsın. O da sana terlik fırlatmış. Sonra da terliğini alıp kaçmışsın. Şikayet üzerine gelen polise sokağın başında yakalanmışsın. Üstünden terlik çıkmamış. Adam da seni tam teşhis edememiş. Ama yine de huzuru bozmak, yaralama, hırsızlık suçlamalarıyla gözaltına alınmışsın. Adam bunları söylerken ya Rabbi nasıl koftiden bir davaya bulaştım der gibiydi. Devam etti yine de. Mesele çok büyük değil ama suçlamalar ciddi. Şimdi ifade verirsen nöbetçi savcıyı arayıp bırakılmanı sağlarım. Ortada delil olmadığı için suçlamaları kabul etmek zorunda değilsin. Kabul edersen de az bir ceza alırsın. Cezan ertelenir. Sonuçta ortada bir yaralama yok. Terliğin değeri çok az olduğundan cezan da az olur. Ancak sabıkalı hale gelirsin. Karar senin Kudret. Bana kalsa inkar et. Çıkıp gidelim buradan. Ya terliğin değeri çok fazlaysa dedim yekten. Şaşırdı avukat. Nasıl yani dedi. Tabii kime göre değerli, neye göre değerli avukat bey dedim. Fıtırdı adam. Kudret oğlum, tepemin tasını attırma dedi. Yine kalkmaya yeltendi. Tamam tamam dedim. Kabul etmesem olay bitiyor mu? Ya sabır çektikten sonra bitiyor Kudret, bitiyor dedi. Benim ifadem, avukatın savcıya ulaşması, diğer işlemler falan derken karakoldan çıkışımız sabahın üçünü buldu. Bu arada kar yarım metreyi bulmuştu ve hala usul usul yağıyordu. Diyarbakır kar altındayken daha mı güzel oluyor nedir diye düşünürken karakolun önünde bir sigara yaktım. Ciğerim ağzıma gelircesine derin bir nefes çektim. Avukatım da yanımdan geçerken iyi geceler Kudret deyip kaldırımın kenarında park ettiği arabasına karlara bata çıka yürüdü.
Arkasından iyi geceler avukat bey, tekrar sağ olun dedim. Yüzünü dönmeden elini kaldırıp önemli değil mahiyetinde bir artistlik yaptı. Gıcık herif. Seninle işimiz bitmedi. Daha yeni başlıyoruz avukat efendi. Arabasına bindi bizimki. Arabanın üstü, camları falan kalın kalın karla kaplı. Sileceği çalıştırdı düdük herif. Silecek hareket etmedi haliyle. Gittim elimle ön camı temizledim. Sonra da arka camı. Penceresini hafif aralayıp sağ ol Kudret, zahmet oldu dedi. Ne zahmeti avukat bey, koymuşum. Hemen toparladım tabii. Kaymadan gidin, dikkatli olun dedim. Ve tam da beklediğim şeyi yaptı. Gel geçerken seni de bırakayım. Adresine bakmıştım, yolumun üzeri zaten dedi. Tam dozajında bir nazlanma. Sonrasında atladım arabaya. Caddeler karla kaplı. Derin teker izlerinin içinden ağır ağır gidiyoruz. Ofis kavşağından sola istasyon caddesine döndük. Planın yeni aşamasının tam zamanı diye düşünüp, avukat bey zamanın varsa bir paça ısmarlayayım dedim. Paçacı Fazıl açıktır mutlaka. Madem bu gece yorduk seni, bir hatırım olsun bari. Diyarbakırlılar paçacı Fazıl lafını rüyasında duysa gece üçte yataktan kalkar, paça içmeye gider. Yanılmadım nitekim. Bizim dallama avukat az ilerideki paçacı Fazıl'ın karşısında arabayı çekti kenara. Gece yarısı evinden çıkıp karakola bana yardıma gelen avukata dallama dedim diye hakkımda kötü düşünmenizi istemem. Aslında ne düşündüğünüz çok da umurumda değil. Ama olaya girdik, anlatıyoruz mecburen. Bu avukat var ya, ortaokuldan beri deli gibi sevdiğim kızla nişanlandı. on beş yıllık platonik aşkım Serap'la. Bir de ev tutmuş dümbük. Düğün hazırlığı yapıyor. Gıcır gıcır eşyalarla doldurmuş evi. Çiya iki sitesi A blok birinci kat üç numara. İki arkadaşım bu dallamanın evini soyuyor şu anda. Oradan biliyorum. Geleceğiz daha oralara. Önce bol sarımsaklı paçalarımızı içelim. Fazıl Usta'nın dükkanı beş altı masalık ufak bir yer. İçerisi sıcak, işkembe, paça, sarımsak kokuları enfes. Bir masada dört müşteri var. Akşamcı oldukları belli. Biz de avukatla bir masaya karşılıklı oturduk. Hemen geldi çorbalarımız. Bir yandan çorbalarımızı yudumluyoruz, bir yandan da havadan sudan sohbet ediyoruz. İş garanti olsun diye avukatı biraz daha oyalamam lazım. Bana geceki olayı sorsun diye bekliyorum. Sormasa konuyu ben açacağım bir şekilde.
Nihayet soruyor bizim cin avukat. Meselenin aslı ne Kudret? Özel bir konuysa anlatmayabilirsin falan diyor. Ne anlatmayacağım ulan? Öyle bir anlatacağım ki dibin düşecek. Ben hemen hararetle başlıyorum çoğu sallama hikayeme. Dallama avukat can kulağıyla dinliyor. Benimki uzun bir aşk hikayesi diyorum önce. Bizimki pür dikkat. Lise yıllarından beri vurulduğum bir kız var. Adı Gülizar diyorum. Avukatın ağzı kulaklarında. Gece üçte özel bir aşk hikayesi dinliyor olmaktan memnun. Puşta bak. Neyse devam ediyorum. On yıl oldu neredeyse. Bir türlü cesaret edip açılamadım kıza. Bizimkisi uzaktan deli gibi sevmek. Bir tür açık öğretim. Sittin senede geçse bir bok öğrenmiyorsun ama. Duydum ki yakında nişanlanacak. Oğlum Kudret dedim kendime. Açık öğretim bitti. Örgün öğretime geçiyorsun. Yoksa kız elden gidiyor. Gülizar da bana yanık tabii ama o da çaktırmıyor. Çünkü işin raconu bu. Çaktıran yanar. Çaktırdın mı platonik aşk biter. Ya ayrılık olur ya da sıradan aşk. Neticede ikisi de aynı. Biri diğerinin laciverdi. Bak netice deyince aklıma ortaokul fen bilgisi hocası geldi. Durup durup Hatice'ye değil neticeye bakacaksınız çocuklar derdi. Tesadüf bu ya, bizim de sınıfta Hatice ve Netice adında iki kız var. Hatice çok güzel bir kız, Netice değil. Fen hocası da habire Hatice'ye bakmayın, neticeye bakın deyince biz de kendi aramızda oğlum bela mı bu hoca? Neticenin neyine bakacağız? Sana ne ülen? Biz Hatice'ye bakıyoruz falan derdik. Ne yaman hocaydı ama Allah var. Hatice de güzel kızdı. Ben böyle konuyu dağıtınca baktım avukatın da dikkati dağılıyor. Kalkalım falan demesin diye aşk hikayesine döndüm hemen. Bugün sabah gittim. Evden çıkmasını bekledim Gülizar'ın. Bir süre her zamanki gibi güvenli mesafeden takip ettim onu. Sonra cesaretimi toparlayıp hızla yanına vardım. Sıkılmıyorsun değil mi avukat bey? Özel sorunlarımla başını ağrıtmayayım. Yok yok, keyifle dinliyorum. Sen devam et, dedi yavşak.
Tabii gecenin üçü paçacıda kim aşk hikayesi anlatsa ben de dinlerdim, dedim içimden. Kaldığım yerden devam ettim. Velhasıl avukat bey, gittim yetiştim kıza. Ben yetişince o da durdu. Döndü, gözlerimin içine içine baktı. Ama ne bakış. Anladı tabii. Bir hüzün bulutu düştü sanki gözlerinin ferine. Dile kolay. Kaç yıllık platonik aşkın sonuna gelmişiz. Ben de kederden öleceğim neredeyse. Fakat mecburum. Aşkımı ilan etmesem kız elden gidiyor. Etsem de platonik aşk bitiyor. Gülizar'ın o andaki bakışını görmeliydin avukat bey. Demek buraya kadar ha? Demek bunca yıllık platonik aşk yalanmış ha? Söyle Kudret söyle. Söyle bitsin bu iş. Oysa seni farklı sanmıştım Kudo. Ama maalesef sen de diğer erkekler gibi şerefsiz çıktın der gibiydi. Ben de bakışlarımla böyle konuşma Gule, zaten ciğerim lime lime olmuş, şişe takılmış gibi közün üzerinde cızırdıyor. Avukat bey, canın çektiyse bir de ciğer ısmarlayayım. Ciğerci hacı açıktır şimdi dedim. Yemedi tabii. Yok yok ben doydum. Sen anlat dinliyorum dedi. Keyifle sırıtarak. Tam bu sırada Fazıl Usta eline bir tane pişmiş kelle aldı. Bir kelleye baktım bir avukata. Birebir aynı. Sırıtışları yani puşt. Sonuçta söyledim kıza dedim. Akşam gelip babanla tanışacağım. Sonra da istemeye geliriz. Dedi kafayı mı yedin Kudret? Ben nişanlanmak üzereyim. Bundan sonra sen yoluna ben yoluma. Ama kafaya takmışım bir kere. Akşam Tanker Şeyho'nun birhanesinde iki tane yuvarlayıp apartmanlarının kapısına dayandım. Aşağıdan zile basar basmaz cesaretimi kaybettim. Ağaçların arkasına saklandım. Ses mes çıkmayınca tekrar tekrar zile basıp saklandım. İşte en son babası cama çıkıp pis küfürlerle beraber bir de terlik fırlatınca ben de ona kartopu attım. Adama değmedi bile. Camın kenarına geldi. Ben de terliği alıp kaçtım. Kadın terliği kesin Gülen'indir dedim. O esnada karşıdan polis arabası gelince atkımı, beremi bir de terliği ağaç dibine karların içine gömdüm. Yoluma devam edecekken polisler beni alıp karakola götürdüler. Sonra malum işte biliyorsun zaten.
Bu arada baktım saat dörde geliyor. Normalde arkadaşlar üçte işi çoktan bitirmiş olmalıydılar. Ama ben garantiye almış oldum böylece. Tabii avukata anlattığım hikayenin çoğu yalan. O gece bizim avukatın baro nöbetçisi olduğunu bir şekilde öğrenince ne yapıp edip basit bir suçla kendimi gözaltına aldırmam gerekiyordu. Avukatın evine uzak bir karakol bölgesinde rastgele bir evin zilini çaldım. Ama gerçekten de adam bana terlik fırlattı. Millet manyak olmuş ya. Terlik nedir oğlum? Tabii öyle polislerin beni hemen yakaladığı da yalan. Yarım saat soğukta polisler gelsin diye bekledim. Götüm dondu yemin ederim. Karakolda verdiğim sahte adrese yakın bir yerde arabadan indim. Süphan'ı aradım hemen. Normalde eve girerken telefonlarını kamyonette bırakmaları lazımdı. Bir iki çaldı. Süphan telefonu açtı. Dedim kuş yuvadan uçtu. Dedi ne kuşu? Vay Allah belanı vermesin Süphan. Sözde şifreli konuşuyoruz telefonda. Baktım anlamıyor dedim. Hukuk kuşu hukuk dedi. Gugu kuşu nedir oğlum? Ne söyleyeceksen açık konuş. Ben ne diyeyim buna şimdi? Avukat eve geliyor oğlum eve dedim. Ha dedi, mesele yok. Biz çoktan çıktık. Sen de gel hadi. Kemalettin'in dükkanının küçük bir deposu var. Bizimkiler avukatın eşyalarını da oraya indirmişlerdi. Gittiğimde eşyaların hepsini bir köşeye yığmış, ellerinde bira şişesiyle beni bekliyorlardı. Bir sorun çıkmadı değil mi? Diye sordum. Zeytinyağından kıl çeker gibi kolay oldu, dedi Kemalettin. Kullandığı yağın önemi yok deyip sesimi çıkarmadım. Süphan'la Kemalettin o gece avukatın evinde taşınabilir ne kadar değerli eşya varsa kamyonete yüklemiş, geri kalan yatak, koltuk, dolap, sandalye ne varsa hepsini maket bıçağıyla parçalayıp kullanılmaz hale getirmişler. Çıkmadan önce Süphan sprey boyayla salonun duvarına Serap'tan uzak dur yazmış. Ama bizim şapşal ilk harflerde boyayı bol kullanınca akmış. Şaraptan uzak dur haline gelmiş. Düzeltmeye de fırsat bulamamışlar. Avukat okuyunca ne mesajı aldıysa bilemiyorum artık. Süphan'ın başında kıvırıp bere haline getirdiği kar maskesi hala duruyordu. Bu haliyle tam bir şapşala benziyordu. Gözlerimi bereye diktiğimi fark edince hızlıca çekip aldı. Bununla şapşal gibi görünüyorum. Yok yok, olduğun gibi gösteriyor. Dert etme dedim. Keyiflendi azıcık. Eşyaların tamamını çuvallara doldurup planın diğer aşamasına geçmek için kamyonete atladık.
Zühtü'nün beyaz eşya yetkili servisinin depo girişine arkadan yaklaştık. Zühtü, Serap'ın teyzesinin oğlu. Kemalettin'in maharetli parmakları kapıyı otuz saniyede açtı. Beraberimizdeki çuvalları deponun uygun yerlerine zulalayıp iz bırakmadan çıktık. Ertesi gün olanları tahmin üzerine anlatıyorum ama tamı tamına böyle gerçekleştiğine bahse girerim. Serap öğlene doğru avukat nişanlısını arar. Zaten ikisi de ev soygunundan dolayı perişan haldedir. Fakat Serap'ın telefondaki sesi iyice bitkindir. Nitekim polisler bir ihbar olduğunu söyleyerek teyzesinin oğlu Zühtü'nün iş yerine baskın yapmış, onu birkaç çuvalla birlikte gözaltına almıştır. Serap sevgili nişanlısından karakola gidip Zühtü ile ilgilenmesini, meselenin ne olduğunu öğrenmesini ister. Avukat Zühtü'ye gıcıktır. Çünkü Zühtü'nün de Serap'ta gözü vardır. Ama Serap kabul etmeyince izdivaç gerçekleşmemiştir. Şimdi Serap'ın Zühtü için kendisini karakola gönderip avukatlığını üstlenmesini istemesine içten içe bozulsa da tamam bakarız demiştir. Avukatımız karakola gidip işin aslını öğrenince Zühtü'nün yemin billahını dinlemeden ona tekme tokat girişmiştir. Bunlar bu şekilde karakolda karakolluk olunca mesele büyümüş. İki tarafın ailesi de olaya dahil olmuştur. Serap'ın annesi ablasıyla yani Zühtü'nün annesiyle feci şekilde kavga edip onu kızının mürüvvetiyle oynamakla suçlamış. Ömür billah konuşmamak üzere küsmüştür. Avukatın ailesi de biz böyle aileden gelin almayız deyip avukata sert çıkmıştır. Avukat da aile baskısına daha fazla göğüs geremeyip nişanı atmıştır. Hayırlısı olmuştur. Az kalsın bu lavukla evleniyordun Serap. Bak zora girdiği ilk anda onurunu, gururunu, anasını, babasını, itibarını bir kenara atmadı. Nişanı attı zübük. Bu arada Serap'ın bozulan üçüncü nişanı bu. Kim sebep oluyorsa artık.